Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim küçük tavşanlarım. Ama artık büyüdüler ve yemek için kavga ediyorlar.
Hadi havuç verelim.
Hani yarım saat sonra ne olacakların ne, ne olacak görmelisin yarım saat sonra.
Ne olacak? Gene mi acıkacaklar?
Ha, yarım saat sonra gene acıyacak.
Çok mu acıkıyorlar?
Hayır, acıkmayacaklar, daha çok bir şey. Ay
Şunun tatlılığına bakar mısınız?
Ay bir de, bir de böyle video çekelim.
Gözleri çok kırmızı ve yanakları tombik tombik. Bakın, bütün havuçlar yanaklarında.
Ay, ne güzel yiyorsun sen. Ne güzel yiyorsun.
Sarp, tavşanların üst komşusunu tanıtır mısın arkadaşlarına?
Üst komşusu mu? Hangi üst komşudan bahsettin acaba? O komşular. E, merhaba arkadaşlar. Bunlar da benim küçük si, e, ka, şa, şahin kuşları.
Kuşların ismi ne?
Yastık göz ve penguen.
Hmm, penguene benzediği için mi?
Hı hı. Benim penguenleri sevdiğim için ismini de penguen koydum. Oh, ay çok acık.
Galiba dişleri de çok kuvvetli.
Çok kuvvetli pençeleri de bir, çok kez Minaz'ın elini çizdiler. Sonuncu çizgileri de kanattı.
Hmm.
Ağzı da çok geniş.
Ama bunlar çok kötü kokuyor Sarp.
Ne demek istedin? Çok güzel kokuyor. Ben tavşanların yanında on bin yıl yaşayabilirim.
Gerçekten mi?
Hı hı.